Hurda alırım. Hurda. Hurdacı. Hurdacı.
Dayı!
Hurda alırım.
Dayı, dayı hadi yürü dayı. Burada falan yok burada. Hadi dayı masa falan yok burada ya yürü. Hurdacıymış. Allah'ım o kadar güzel rüya görüyorum hiçbiri çıkmaz. Bu da çıkmasın ya. Hadi gök görüyorum oradasın sen hadi yürü git hadi.
Evet, evet, evet. Bahisler devam ediyor. Göreyim, göreyim. Aslı, Aslı. Aslı'ya iki gün yazıyorsun. Başka, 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 başka. Alayım Zeynep. Evet, ona da bir gün yazıyorsun. Metin, Metin elli. Metin'e de iki gün yaz. Bakayım, bakayım. Osman'a elli yaz. İki gün yazıyorsun. Çok güzel. Bahisler devam ediyor. İki, iki. Bizim bonusa iki yaz. İki. Başka Zeynep. Ze- Söyle bakalım Ada Hanım, sen kaç gün dersin?
Hiç gün.
Oo. Evet, bahisler kapanıyor, kapanıyor. Zilli çal kapandı.
Bir işi beceremedim be. Püh.
Ne?
Üç beş gün idare etseydin.
Neyi pardon?
Bora Bey'in asistanlığını.
On tane elim yok herhalde. Hangi birine yetişeceğim?
Günaydın.
Günaydın Bora Bey.
Günaydın.
Bora Bey, benden önce çıktınız, benden sonra geldiniz.
Evet.
Evet.
Evet. Öyle oldu Ada. Ee, Pırıl, Ali sana söylemiştir umarım.
Ha evet söyledi. Adayların C V'lerini toparlıyorum.
Güzel. Adayların C V'lerini toparla. Sonra da odama getir, tamam mı?
Tabii.
Kolay gelsin.
Bu devirde helal süt emmiş asistan bulmak çok zor Bora Bey. Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Ha, nasıl birini arıyorsunuz Bora Bey?
İşini layıkıyla yapacak birini Ada.
Ha benim gibi.
<laughs> Pek değil.
Pek değil derken?
Ada. Hadi seni patronun çağırıyordur. Ha? Tuğçe Hanım'ını bekletme. Üzülmesin sonra. Hadi. Hadi git sen.
Bora Bey sohbet ediyoruz ya. İki lafın belini... <laughs> iki, iki lafın belini kıralım Bora Bey. Ee, şey mi Bora Bey? Ne yapacak gelen asistan? Hani sizin ajandanızı tutacak.
Evet.
Toplantılara girip çıkacak.
Haliyle.
Kuru temizlemeden kıyafetlerinizi alıp bırakıp getirip götürecek.
Gerektiğinde.
İş yemeklerini sizinle beraber gelecek.
Olabilir.
Ah, olabilir mi?
Evet.
Eve, eve girecek mi?
Ada, kendime asistan oluyorum değil mi? Yani senin yaptığın her şeyi o da yapacak. Tamam mı? Her şeyi. Anlaştık mı?
Ha, ben bunları yapıyordum zaten.
Ha bir de şey yapacak.
Ne?
Bütün bunları yaparken bana asla yalan söylemeyecek. Asla.
Siz onu diyorsunuz.
Hmm, onu diyorum ben.
O zaman ben çıkayım mı?
Yani senin işin gücün vardır. Şimdi ben seni tutmayayım Ada. Hadi. Hadi git patronunu bekletme. Hadi Adacığım.
Evet çalışıyorum ben, çok çalışıyorum.
Kolay gelsin Ada.
Öyle biri olmayacak. Asıl size kolay gelsin.
Anlamadım, bir şey mi dedin? Duyamadım. Bir, bir kez daha söylesene.
<laughs> Kolay gelsin dedim.
Ne güzel. Yani ikimiz de birbirimize kolay gelsin dileklerimizi sunduğumuza göre artık sohbetin bittiği anlamına geliyor değil mi bu?
Hı hı.
Değil mi?
Bitti mi diyorsunuz yani?
Bitti.
Bitti.
Evet. Çıkabilirsin. Hadi. Hadi bakalım.
Ben bitti demeden bitmez.
Duyuyorum ben seni Ada. İçine içine konuşma. Tamam? Hadi çıkabilirsin.
Masam. Canım masam. Masam. Oy oy. Altın varaklı masam. Oy. Oh oh.
Ne yapıyorsun? Hadi. Hadi.
Benimsin ya kara toprağım. <laughs>
Hadi. Daha çok özlersiniz masanızı Ada Hanımcığım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.